Alfa Mühendislik'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alfa Mühendislik Şantiye Şefi Sertaç. Bugün Sapanca'nın en güzide caddelerinden biri olan Bağdat Caddesi'ndeki şantiyemizi birlikte gezeceğiz. Hadi gidelim.
Rota oluşturuldu.
Sapanca Kırkpınar'da bulunan projemiz iki bin metrekare kullanım alanı içerisinde beş villa, sekiz apart ve dört daireden oluşmaktadır. Burada henüz hazır olan beş villanın sıhhi tesisatını, klima borulamalarını ve beş villanın toplamda sekiz yüz altmış metrekare yerden ısıtmasını yapmış bulunmaktayız.